Değerli izleyenler, meteoroloji aslında uyarılarını yapmıştı. Beklenen yağış geldi efendim. Aslında gece geç saatlerde de yağış vardı ama sabah saatleriyle itibaren İstanbul'da yağış öyle böyle değildi. Sanki Ağustos'un ortasında değiliz. Göller, yollar resmen göle döndü. Araçlar mahsur kaldı. İş yerlerine pek çok kişi zor ulaştı.
Meteorolojinin uyarıları etkili oldu. İstanbullu güne yağmurla başladı. Haftanın ilk iş günü sabah saatlerinde yağmurun etkisiyle trafik yoğunluğu oluştu. D yüz karayolunda araçlar adım adım ilerleyebildi. Anadolu yakasında aniden bastıran yağış nedeniyle Maltepe'de yollar kısa sürede göle döndü, otomobiller yolda mahsur kaldı. Sağanak yağış tarihi Mısır Çarşısı'nda da etkili oldu. Aniden bastıran yağmur Mısır Çarşısı'nın içini göle çevirdi. Kapalı çarşıda da durum aynıydı. Esnaf suyu kendi çabalarıyla tahliye etmeye çalıştı. Beykoz'da bulunan bir ilkokulu su bastı. Bebek sahilinde kaydedilen görüntülerde yollar adeta göle döndü. Kuvvetli sağanak nedeniyle Zincirlikuyu alt geçidi ve Yenikapı alt geçidinde su baskını meydana geldi. Araçlar göle dönen geçitte mahsur kaldı.
Şimdi efendim İstanbul'dan genel manzarayı haberimizde aktardık ve farklı noktalardan da arkadaşlarımızla son durum orada nasıl onun bilgisini alacağız. Hemen Emre Timur'a dönelim. Zincirlikuyu bölgesinde kendisi. Oradaki son durumu Emre'den dinleyelim. Emre.
Evet, hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü hem de AKOM tarafından sarı kodlu uyarı paylaşılmıştı. O beklenen yağış bugün sabah saat yedi otuzdan sonra etkisini göstermeye başladı. İstanbul'un kuzeyinden doğusuna, güneyine doğru hareket etti o yağış. Peki yani Sarıyer'den tarihi Yarımada'ya doğru hareket etti. Boğaz boyunca etkisini göstermişti. Sonrasında da iç kısımlara doğru yayıldı. Biz de şu an o yayılan diğer noktalardan biri Şişli'deyiz. Şişli Zincirlikuyu alt geçitteyiz. Şimdi bulunduğumuz alt geçit yaklaşık yarım saat öncesinde işte bu hizada su seviyesi vardı burada ve onlarca araç e, mahsur kalmıştı. Tabii Yağış iki saat sürdü ve etkisini kaybetmesinin ardından artık mazgallardan o sular yavaş yavaş tahliye oldu ve araçların bir kısmı çekildi, bir kısmı ise itilerek yolun kenarına alındı. Sonrasında da tabii e, sular çekildikten sonra o araçlardan kopan, düşen e, plakalar mazgallara doğru sürüklendi. İşte bu noktada görüyorsunuz birbirinden farklı dört plaka var ve sahipleri tarafından burada unutuldular ki o araçların, tekrarlayalım, bir kısmı çekicilerle buradan götürüldü. Bir kısmı ise bir kısmı ise itilerek Zincirlikuyu alt geçidin sonuna götürüldü. Tabi burada elli santime yakın bir su seviyesi vardı. O araçlar mahsur kaldılar ve araçlar arızalandı. Tekrarlayalım, itilerek buradan alındılar. Hemen yolun karşısında da yine kopan araç parçalarını görüyorsunuz. Ve iki araç daha burada. Onlar da çekiciyi bekliyorlar. Tabii sadece burası için değil, İstanbul'un birçok alt geçidinde durum aynıydı. Tabii yağış çok şiddetlendi. Şişli bölgesinde yaklaşık iki saat etkili oldu ve birçok dükkan ve iş yerinde e, su bastı. İşte o araçlardan bir tanesini daha görüyorsunuz. Sahibi şu anda bekliyor. E, tabii İstanbul'da şu anda e, gök gürültülü sağanak yağış devam ediyor. E, artık Anadolu yakasına doğru yağış kaydı. Peki kaça kadar yağış devam edecek? Saat on dörde kadar e, yağışların devam etmesi bekleniyor. Tabii e, yağış Boğaz'ın kuzeyinden güneyine doğru, yani Sarıyer'den tarihi Yarımada'ya doğru ilerledi demiştik. Tabii İstanbul'un yüksek kesimlerinde yağışın etkisi daha fazlaydı. E, kazalar da beraberinde geldi. Saat sekiz otuz civarında Levent tarafında bir kaza yaşandı ve bu da trafiği olumsuz etkilendi, etkiledi. Bundan da bahsetmiş olalım. Tabii şu anda Zincirlikuyu alt geçidi artık olağan akışına döndü. Araç trafiği normalleşti. Ancak yaklaşık yarım saat önce burası e, suyla kaplıydı. O su da yavaş yavaş çekildi. Tabii itfaiye araçlarını çok sık görüyoruz. Onlar da e, çok sayıda ihbar aldılar. O ihbarlara e, gidiyorlar. Mısır Çarşısı'nda, Maltepe'de de yine Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne bağlanan alt geçitte e, yine su baskınları e, yaşandı. Tabii yağış artık buradan İstanbul'un doğusuna doğru, yani Kocaeli'ye, Sakarya, Düzce ve Bartın'a doğru hareket ediyor. Zincirlikuyu alt geçitte tekrarlayalım, su baskını yaşandı ve mahsur kalan araçlar vardı. O araçların bir kısmı buradan çekildi, bir kısmı da bekliyor ve az evvel de gösterdiğimiz gibi o kadar şiddetli bir şekilde aslında su bir anda basınç yaptı ki alt geçide o araçlardaki plakalar da düştü. Onlar da işte gördüğünüz gibi mazgal girişlerini sıkı diyelim. Zincirlikuyu'dan aktaracaklarımız bu kadardı.
Evet, Emre Timur'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Umut Kelkitlioğlu'na dönüyoruz. Kendisi de İstanbul'da Maslak bölgesinde, hani böyle iş yerlerinin de yoğun olduğu bir bölge. Trafikte muhtemelen ciddi sıkıntılar yaşanmıştır. Şu an Umut'un arkasında da resmen göle dönmüş bir e, alt geçit görüyorum. Evet Umut, orada neler yaşanıyor? Yağışta son durum nedir?
Evet Gizem, e, dün Meteoroloji Hava Müdürlüğü tarafından e, yağış uyarısı yapılmıştı aslında. E, geçtiğimiz hafta on bir Ağustos'ta aslında AFAD tarafından da mesajda bildirimler yapılmıştı ancak yağış gerçekleşmemişti. İstanbul'a yağış gelmemişti. AFAD'dan bugün için aslında da dünden bir uyarı yoktu. E, yaklaşık e, bir saat önce, yarım saat bir saat önce AFAD'dan uyarı geldi. Yağışın e, gün boyunca da devam edeceği yönünde. E, ardından da sabah yedi buçuk saatlerinde Sarıyer taraflarında başlayan yağış şiddetini giderek arttırdı. Şimdi kameraman arkadaşım Yusuf Öğüt size gösterecek. E, biz Maslak'tayız. Burada iş yerleri, trafik yoğunluğu gün içerisinde her zaman aslında e, yoğun şekilde devam ediyor. Ancak yağışla birlikte şu anda da gördüğünüz gibi e, yol kenarında göl oluştu. Biz de burada e, ıslanıyoruz zaman zaman. E, araçlar belli bir şerit tarafından gelemiyor. E, yandan bağlanan, sağ taraftan bağlanan araçlar e, bu yoğun su birikintisinin e, üstünden geçemiyorlar. Dolayısıyla buradaki bağlantıda ciddi bir trafik oluştu. Biz bir, bir buçuk saat önce aslında bu yoldan geçtiğimizde bu göl, bu su birikintisi bu kadar yoğun değildi. Ancak e, tahminimize göre logar kapakları, e, logarlar taştı. E, su birikintisi oluştu. E, Maslak tarafındaki araç yoğunluğu ve yağış bu şekilde bir saat, bir buçuk saat önce daha ciddi, daha sağanak şekilde yağış e, vardı. Ancak şu anda e, o yağış e, biraz daha dindi. Sabahki saatlere göre daha az bir yağmur var. E, tahmin edilene göre aslında saat iki, e, ikiye kadar, öğle, öğlenden sonra saat ikiye kadar devam edeceği söyleniyordu. Ancak dediğim gibi daha demin de saat on bir buçuk civarında AFAD'dan bir e, tekrardan uyarı mesajı geldi. E, ve e, gün boyunca devam edebileceği e, gök gürültülü sağanak yağışın sürebileceği söylendi. E, Maslak'taki trafik işte burada aktardığımız gibi e, bu şekilde devam ediyor. E, araçlar buradan geçerken zorlanıyor. E, İstanbul genelinde yağışın bir iki saat daha devam edeceğini e, biliyoruz. E, AFAD'dan da uyarı geldi. Dikkat edilmesi konusunda uyarılar yapıldı. Maslak'tan, İstanbul Maslak'tan aktaracaklarımız bu kadar.
Evet, Umut Kelkitlioğlu'na da teşekkür ediyoruz. Kendisi Maslak'tan, İstanbul Maslak'tan aktardı efendim. Şimdi pek çok farklı bölgeden görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz. Görüntüler üzerinden de bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Yağış ne durumda, nereye gidiyor diye arkadaşlarımız vermeye başladıkça bizler de aktarmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak İstanbul'un tarihi mekanlarından birindeyiz. Kapalı Çarşı'dayız ve görüntüler Kapalı Çarşı'dan ekranlarınıza geliyor. Bu gördüğünüz bir nehir ya da dere değil efendim. Resmen Kapalı Çarşı bölgesindeki bir sokaktan sular işte bu şekilde akıyor. Ekranlarınıza dediğimiz gibi hani böyle İstanbul'un her gün en kalabalık noktalarından biri olan Kapalı Çarşı'da esnafın yoğun olarak bulunduğu, alışverişe gidenlerin, turistlerin yoğun olarak bulunduğu bu noktada oranın ana caddelerinden biri kabul edilebilecek bir yolda sular işte böyle adeta bir nehir gibi akmaya devam etti. Umuyoruz ve diliyoruz ki bölgedeki esnafın dükkanlarında hasar yoktur. Tabii ki bunlar sular çekilmeye başladıkça ortaya çıkacak bilgiler ama şu an esnafı da görüyorsunuz. Elinde bir karton ya da bir tahtayla dükkanının içine suyun girmesini önlemeye çalışıyor. Kimi dükkanlar gördüğünüz gibi kepenkleri açmamışlar. Ee, ve aynı zamanda da yine dükkanlarını temizlemeye çalışan esnaf var. Kapalı Çarşı bölgesinde zarara uğrayanlara bizler de geçmiş olsun diyelim. İstanbul'un tarihi noktalarından birinde Kapalı Çarşı'da sular altında kaldı. Ekranlarınıza görüntüler geldi. Bu görüntüler efendim İstanbul Kapalı Çarşı'dan ve şimdi bir İ E T T otobüsüne gideceğiz. Belki pek çoğunuz bu görüntülere sosyal medyada da e, rastlamışsınızdır. Yaklaşık bir saat kadar önce böyle bir sosyal medyaya düştü. E, akıl alır gibi değil. İstanbul'un göbeğinde yine e, İ E T T otobüsünü dahi su bastı. E, görüyorsunuz resmen bilekleri, hatta bileğin üstüne kadar gelen e, bir sudan bahsediyoruz. Otobüstekiler şok geçiriyor. Oturanlar oturduğu yerde yine kalmış ama ayakta beklemek zorunda olan, evet o da mesela oradaki basamağa çıkmaya çalışıyordu. Oradaki bir kadın İ E T T otobüsünü İstanbul'da resmen su bastı. Yani yağmur öyle bir geldi ki geçtiğimiz hafta oraj yağmurlarını konuşuyorduk. İstanbul'a geldi gelecek derken en sonunda pas geçti denilmişti. Acaba bu onun gibi bir yağış mı bilemiyoruz. Bu arada AFAD'dan da uyarı üstüne uyarı geliyor. Ee, saat on dörde kadar yağışların devam edeceği, İstanbul için konuşuyoruz, devam edeceği bilgisi paylaşıldı. Su baskını, hatta hortuma kadar gidebilecek riskler var denildi. İstanbul'un Anadolu yakasında ağırlıklı olan yağış sonrasında işte Maltepe ve bölgesinde ilerledi. E, on dörtten sonra da E, yağışların biraz daha Kocaeli, Sakarya, Düzce'ye doğru ilerlemesi bekleniyor. Bu bilgiyi de paylaşalım. Dediğimiz gibi bu görüntüde İstanbul'dan yine bir İ E T T otobüsünü efendim, yanlış duymadınız, bir İ E T T otobüsünü resmen e, su bastı. Şimdi neden su bastı? Şu anda gelen görüntülerde de ekranlarınızda anlayacaksınız ki yollar resmen göle döndü. Araçlar mahsur kaldı. Hemen hemen her semtte benzer görüntülerle karşı karşıya kaldık İstanbul'da. Bakın resmen kocaman bir caddede akan res şelale, nehir diyeceğiniz bir görüntü.